İnşaat mühendisi Hediye Kurtcebe Yakar, Pamukkale T V ekranında yayınlanan Çapraz Açı programına konuk oldu. Sedat Kaya'nın sorularını yanıtlayan Yakar, çarpıcı açıklamalarda bulundu. Lisanslı riskli yapı tespiti uzmanı inşaat mühendisi Yakar, deprem bölgesine giderek Hatay İskenderun'da inceleme yaptığını söyledi. Yapılar hakkında konuşan Yakar, Denizli'deki son duruma ilişkin de bilgi verdi.
E, dün geldim, e, İskenderun'daydım. E, tabii altı nokta dört e, şiddetindeki depreme yakalanınca Antakya'ya inemedik, Hatay'a inemedik. Ama İskenderun'da da bayağı bir ve Arsuz, Belen o taraflarda inceleme fırsatımız oldu Sedat Bey. E, çok ilginç bir şekilde. Ya tabii bu ekran karşısındaki insanlarımızı da rahatlatmasın. Ben başka bir şeyin altını çizmek istiyorum. doksan dokuz öncesi yapılarda e, çok inceledim. E, binalar iki katlı, üç katlı e, ve işte iki bin yedi öncesi yapılar diyelim aslında. E, incelediğimizde binaların çoğu yıkılmamış. Hani bu şu demek de değil. Ya işte eski binalar yıkılmış. Hayır, onu demek istemiyorum. Yatay mülkiyet. Yani gerçekten e, yatay mülkiyete geçilmeli. Türkiye'nin en büyük sıkıntısı bu. E, incelemelerimizde giden binalar dikey mülkiyetler, on üç katlı, on beş katlı yapılar. E, yıkılanlar ve bir yıllık. İnanın yani hani nasıl bir yıllık bir bina bu hale gelebilir? Evet, biraz önce anlattığımız silsileme, e, zincirleme olayının halkasında bir tanesi koptuğunda maalesef bu hale geliyor. Ve asmolen yapılar. E, asmolen yapılarda e, biz Denizli bölgemizde çok asmolen yapı uygulamayız. Talep de gelmez. Zaten ben bir mühendis olarak da asmolen yapıya zaten karşıyım.
O ne?
Asmolen yapılar bizim e, kiriş sistemimizi e, gizleyip e, asmolen tuğlaları dediğimiz tuğlalarla kirişi komple gizleyip döşemenin içine alıp döşeme kalınlığını arttırdığımız bir, halk dilinde konuşayım anlasınlar diye bir yapımız. Ee, ama denizde buna göre çok talep olmadığı için ve biz mühendislerle denizde asmolen yapıyı çok e, sağlıklı görmediğimiz için deniz bölgesinde çok uygulanmadı. Ama İskenderun'da benim incelediğim bütün binaların çoğu asmolen ve maalesef üç katın üzerindeki asmolenler. Tabii şimdi bir taşıyıcı sistemimiz bizim nedir? Kolonlar ve kirişler. Kirişler yükü alırlar ve kolonlara dağıtırlar. Dağıtacak bir kiriş olmadığı için e, ve binada yükleme ağır olduğu için kolonlar da bu görevi e, dağıtımda kiriş yapamıyor. Şimdi kolonlar taşıyıcı sistemlerin hepsi çok düzgün duruyor asmolende ama tabii duvarların hepsi patlamış durumda. Zaten e, uygulamada da e, ben o bölgeyi de çok anlayamadım. E, mesela biz nasıl gideriz? Kolon, tabliye, kolon, tabliye, arkasından duvar öreriz. Ve oradaki uygulamalarda ki Adana'da da böyleymiş, çok dikkatimi çekti. Kolon, Duvar, tabliye. Tabliyi duvarın üzerine bağlantı yapıp tutturuyorlarmış. Yani duvarı bir taşıyıcı sistem olarak, ki projede böyle olmamasına rağmen yapıp ve bütün sıkıntılar duvar patlamaları, e, kirişlerin gitmesi, taşıyıcı sistemlerin kesitlerinin çok küçük olması ve dediğim gibi işte dikey mülkiyetlerde binaların çoğu da zaten yan yatmış şekilde duruyor. E, ben bunun altını özellikle çiziyorum. Gerçekten e, Türkiye'nin acil yatay mülkiyete geçmesi lazım. Çünkü biz deprem kuşağındayız. Yani her ne kadar olursa olsun, e, projeler ne kadar düzgün yapılırsa yapılsın, dediğim gibi o halkanın bir tanesi koptuğunda işte tablo karşımızda. İşte sonra diyorlar ki yeni binalar yıkıldı, yeni binalar yıkıldı. Yeni binaların yıkılması sebebi dediğim gibi zincirin sıkıntılı olması ve dikey mülkiyet. Ben dikey mülkiyete gerçekten Türkiye'de ciddi anlamda karşıyım.
Demek ki e, inşaat deyip geçmemek lazım. Yani ben inşaat yaptırıyorum, hadi duvar ör, şunu yap, bunu yap demek değil. Bu verdiğiniz örnek de duvar patlamalarında da can kaybı yaşanmış olabilir.
Tabii olmuş zaten. Ee, şimdi benim çok yakın bir arkadaşım var, e, İskenderun'da. Onunla birlikteydik. Şimdi onlar tabii, ve bu arada bir şey söyleyeyim, halk çok panik. Yani e, haklılar da çok ağır bir şey yaşadılar. Ee, insan oraya gidince buradan ekranların karşısında tabii biz de çok üzülüyoruz millet olarak. Ama orada olayı yaşamak, ki ben altı nokta dörtlük depremde oradaydım. Ee, insanlar çok korkmuş halde, çok panik halinde, çok yakınlarını kaybetmişler. Yani uzun süre gerçekten e, kendilerini toparlayamayacak durumdalar. Ciddi bir olay. Ben çok deprem bölgesine gittim. E, bu bambaşka bir şey. Sorunuza cevap vereyim. Evet, bizim de dikey mülkiyetlerimiz var.
Çok hatta.
E, dediğim gibi aslında mühendis projeyi çok düzgün çizer. Diğerleri de çok iyi uygulandığı takdirde böyle bir sıkıntının olacağını düşünmüyorum.
Ama nereden bileceğiz Hediye Hanım? Siz zaman tek
O yüzden risk analizlerinizi yaptırın. Zaten bizim burada e, lisanslı firmalar olarak Deniz'de şu anda sekiz tane lisanslı firmayız biz. E, ve biz de çok sık e, görüşüyoruz. Biz zaten bütün arkadaşlarımıza televizyon programlarına ya da sosyal medyadan veya tanıdıkları şunu söylüyorlar. Lütfen risk analizlerinizi yaptırın. Şimdi bir de karıştırılan bir olay var Sedat Bey. Hasar tespiti, e, risk analizi, e, riskli bina tespiti, bunlar hep birbirine karıştırılıyor. Şimdi risk analizi e, çok kapsamlı, detaylı bir inceleme. Hasar tespiti ise özellikle yani binaların gözlemsel incelemesi. Şimdi çok özür dileyerek söylüyorum. Ben burada stüdyoya baktığımda hiçbir sıkıntı görmüyorum. Çünkü her yerin üzeri alçı, her yerin üzeri duvar.
İşte biz hasar tespitini o yüzden deprem bölgelerinde yaparız. Neden? Zaten bina artık deformasyon olmuştur, açıklıkları vardır. Biz hasar tespitini, gözlemsel incelemeyi çok rahatla bu bölgelerde yapabiliyoruz. Size yüzde yüz sonuca ulaştırıyor mu? Hayır, ama en azından şu kavramları çıkartıyor. Bu bina ağır hasarlı, bu bina orta hasarlı, bu bina hafif hasarlı. Biz bu kavramları veriyoruz. Ama risk analizi dediğimiz olay bambaşka bir şey. Şöyle anlatayım yanlış anlaşılmayacaksa. Rahatsızlandığımızda işte e, bir aile hekimine gittiğimiz zaman, işte bir pratisyen doktora da bir acile gittiğimiz zaman e, biz sadece sıkıntımızı bahsediyoruz e, ve kalkıp bize reçete veriyorlar. Ama bir uzman doktora gittiğimiz zaman ne oluyor? İşte röntgenler, M R'lar, kan sayımları, e, bütün hepsi detaylı bir şekilde incelenip sizin gerçekten vücudunuzdaki ilgili e, rahatsızlığı bulup tespitte bulunuyorlar. Yani bu ikisinin ayrımını ben halk dilinde anlatayım. O yüzden risk analizi, yeni bina, işte eski bina demeden herkesin Türkiye'de, sadece Deniz değil, risk analizini yaptırma zorunluluğu bence var. Bence herkes.
Tamam, hasar